Şükretsinler yani.
Aslan pençesiyle devam edecek soğan küründen sonra.
Evet, aslan pençesiyle. Mesela prolaktin hormonu eğer yüksekse, hani diyoruz ya yumurta gelişimi için şey lazım, incir kürü. Fakat o zaman ne yapıyor? Prolaktin hormonunu yükseltiyor. Süt hormonunu. Onun için bunların hep bilinçli bir şekilde yapılması lazım. İkinci aşama, üçüncü aşama, dördüncü aşama ama evvelallah.
Yani o kadar tedirgin olmasın.
Hayır, üzülmesin, daha yaşı genç tabii.
Bunları bir denesin lütfen. Aslan pençesini nasıl kullanacak?
Aslan pençesi 5-6 gram bir bardak suda 5-6 dakika kaynatacaklar. Ilımaya bırakacaklar. Ilıdıktan sonra bunu süzüp içecekler. Yani o ılıma dediğimiz şey bir 8-10 dakika bekleyecek kaynadıktan sonra.
Bunları yapayım ki sonrasında programın sonunda da biz neler yaptık şöyle bir göstereyim.
Tamam. Neyse, bu aslan pençesi de güzelmiş yani.
Değil mi? Güzel bulduk hocam.
Bazen yani özellikle kullanılan bitkilerin raf ömrünü geçmemiş olması lazım bir.
Bir bardak su, siz bunu kaynatın lütfen.
İkincisi türünün doğru türü olması lazım.
Ne kadar koyacak hocam her içişte aslan pençesinden?
Evet, 5-6 gram az o.
Bu az. Şöyle bir içine. Bunu sabah ve akşam mı?
Bravo Zahide Hanım, bakın önce sıcak suyu koydunuz.
Evet, sonrasında
Evet, bitki kafidir efendim.
yeterli mi? Tamam. Şöyle göstereyim.
Tahta kaşığınızla da bas.
Menopoza giriyorum, şikayetim var diyenler için hocamın aslan pençesi kürü önerisini lütfen değerlendirin siz de.
Evet.
Bu kaç dakika kaynayacaktı?
Evet. 5-6 dakika kaynama süresi bittikten sonra ocaktan indireceksiniz.
Kaynayacak.
Bir 8-10 dakika bekleteceksiniz onu, dinlenecek. Ondan sonra süzüp bunu içeceksiniz.
Şöyle aslan pençesi diye de şuraya koydum. Bu ne için? Erken menopoza girdim diyen hanımlar için, soğan küründen sonra hanımefendiye uygulaması için.
Evet.
Peki.